Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Alman Okulu Akademisi kurucusu İskender Yıldırım hocamız. Hocam, sizi tanımayanlar için biraz kendinizden bahseder misiniz?
Adımı söylediniz, İskender Yıldırım. Ee, bu ara kanalınıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Aslen tabii Türk'üm fakat Alman vatandaşıyım.
Evet.
Ee, benim okul e, hayatım ve iş kariyerimin büyük bir kısmı Almanya'da geçti.
Hı hı.
Ee, Türkiye'ye olan bağlılığımdan dolayı e, Türkiye'ye döndüm gibi ve burada da e, anaokullarımıza destek olmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hocam, bildiğim kadarıyla aslında siyasal bilimler mezunusunuz.
Evet,
Ee, şimdi baktığımızda çok bambaşka iki alan. Nasıl okul öncesine geçiş yapmaya karar verdiniz?
evet. E, siyasal bilgileri okudum. Sosyoloji ve sosyal danışmanlık.
Hı hı.
E, aslında şeyden çok uzak, okul öncesinden ilk e, bakışta çok uzak.
Hı hı.
Fakat özünde öyle değil. E, neden öyle değil? E, şimdi sonuçta çocukları e, topluma entegre ediyoruz. E, amaç bu. Şimdi toplumu da en iyi tanıyanlar aslında sosyologlar. Çünkü toplum bilimci sosyologlar sonuçta.
Evet.
Ben de sosyoloji okuduğum için e, yani bir de e, Almanya'da genellikle okul öncesi eğitim modellerini geliştirenler sosyologlar olduğu için e, tabii ki okul öncesine özellikle geçiş yapmak çok mantıklı geldi bana.
Hı hı.
E, bir de e, okul öncesi çocuklar çok dinamik olduklarından dolayı bir de e, gerçek anlamda araştırmacı e, ve öğrenmeye çok hevesli olduklarından dolayı okul öncesi alanda çalışmak tabii ki çok zevkli bir iş.
Evet, kesinlikle çok zevkli. Size katılıyorum çünkü ben de aynı duyguları paylaşıyorum.
Evet,
Ee, peki hocam, yıllarca Almanya'da görev yaptınız.
evet,
Ee, çok çeşitli kurumlar gözlemleme şansınız oldu. Bu kurumlarda danışmanlık yaptınız. Bu kurumlarda denetleme merci olarak görev yaptınız. Peki e, Türkiye'deki anaokulu sistemiyle Almanya'daki anaokulu sistemini kıyaslarsanız e, yorumunuz ne olur?
evet. Ee, özünde çok farklı iki yöntem ya da iki sistem öyle diyeyim ben.
Hı hı.
Ee, biraz önce şeyden bahsettim, sosyologlar ve e, çocukları topluma entegre etmek. En büyük farklılıklardan bir tanesi bu bence. Türkiye'deki okullar çok fazla e, şey odaklı, ilkokula hazırlık e, odaklı bir eğitimleri söz konusu.
Hı hı.
Birincisi bu. Fakat daha önemli olan bana göre e, şimdi e, aslında e, alternatif eğitim modeli dediğimiz ya da çağdaş eğitim modeli dediğimiz modellerin hepsi, ister Reggio olsun, ister Montessori olsun ya da Almanya'daki diğer eğitim modelleri olsun, hepsinin e, bir insana bakış açısı var.
Hı hı.
Topluma bakış açısı var ve toplumsal hedefler e, koyuyorlar önlerine. Yani bir nevi Toplum mühendisliği diyebiliriz. Toplum mühendislik mantığının okul öncesine yansıması. İkinci büyük farkındalık bu.
Evet.
Yani okul öncesi, e, Türkiye'deki okul öncesi kurumların e, toplumu araştırma, e, toplumun avantajları fakat aynı zamanda ihtiyaçları, dezavantajları konusunda bir araştırmaları yok.
İhtiyaçları. Hı hı.
Almanya'da muazzam araştırmalar var bu konuda.
Hı hı.
Bir de e, mesela e, çocuğu sonuçta geleceğe yetiştireceksiniz. E, gelecekte yaşayacak bizim çocuklar. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda toplum nereye doğru evrilecek? E, mesela hangi meslekler ön plana çıkacak? E, hangi kültürü yaşatmak istiyoruz? Hangi değerleri yaşatmak istiyoruz? Almanya'da e, bu konuda bayağı bir çaba var ama maalesef Türkiye'de yok.
Evet. Yok. Evet.
Yok.
O zaman şunu mu anlamalıyız? Ee, Almanya'da okul öncesinde aslında çocuğu bir birey olarak hayata hazırlayan bir sistem söz konusu.
Evet.
Türkiye'de de maalesef ki diyorum tırnak içerisinde okul öncesi çocuğu tamamen akademik sürece hazırlayan bir sistem. Yani aslında çocuğu bir birey haline getirmeden akademik e, katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, e, orası çok doğru. Yani şimdi e, okul öncesi Türkiye'deki çalışmalara baktığınızda birincisi aktivite odaklı. Yani sürekli e, aktif olan, e, bilgi aktaran öğretmen.
Hı hı.
E, buna da akademik çalışma diyorlar. Oysa olması gereken aslında akademik eğitim değil, entelektüel eğitim.
Hı hı.
Yani eleştirel olabilmek, e, bir soru varsa bu sorunun cevabını nasıl bulabilirim konusunda yöntemler geliştirmek vesaire. E, dolayısıyla e, bunun özünde yani entelektüel çalışma ya da entelektüel çocuğu entelektüel olarak yetiştirme diyebiliriz. Bu konuda gene maalesef muazzam bir eksiklik var.
Evet.
Düşünün, on beş öğrenciniz var ya da yirmi öğrenciniz var. E, var. Ben e, hiçbir anaokulunda vaşağa ilişkin bir aktivite görmedim.
Evet.
Karate karateye ilişkin bir aktivite görmedim. Kangal köpeğine ilişkin bir aktivite görmedim.
Çok doğru.
Yani bir nevi bir taraftan dünyaya açılmalıyız. Kendimizi dünya vatandaşı olarak görmeliyiz. Ama öbür taraftan da özümüzü de yaşamalıyız ve özümüzü beslemeliyiz.
Ama özümüzü de kaybetmemeliyiz. Evet.
Onu maalesef yapmıyoruz. Bir örnek daha vereyim, fazla uzatmayayım.
Rica ederiz hocam. Buyurun.
Okullarda piyano var.
Evet.
Okullarda gitar var. Ama kemençe yok.
Hı hı, değil mi?
Saz yok mesela. Yani bunlar e, özünde ne kadar e, realiteden kopuk bir eğitim verdiğimizin e, başlıca göstergeleri.
Evet. Çok doğru. Ee, aslında anaokulu için e, hayatın provası da diyebiliriz sanırım.
Tabii, tabii.
Çocuğu bir nebze hayata hazırlayan bir e, Eğitim sürecinin temeli. Hani e, belki de şöyle tabir de kullanabiliriz. Bir binanın temelini ne kadar sağlam atarsak bina o kadar sağlam e, çıkar.
Evet.
E, işte depreme o kadar dayanıklı olur. Anaokulda, okul öncesi de sanıyorum bir binanın temeli gibi.
Tabii.
O temeli ne kadar sağlam atarsak o çocuğun ileriki yaşamı, sosyal hayatı, akademik hayatı, e, ikili ilişkiler hayatı, iş hayatı o derece e, sağlıklı ilerleyecektir diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii çok önemli bir kavram kullandınız. Deprem. Mesela insan olarak hepimiz hayatımızın belirli evrelerinde herhangi bir şekilde bir tırnak içinde deprem yaşarız. Yani belki en çok sevdiğimiz insanı kaybederiz ya da işimizi kaybederiz ya da ne bileyim sıkıntılı, maddi sıkıntı, sıkıntılara gireriz vesaire.
Evet.
Şimdi yapılan araştırmalara göre örneğin rezilyans dediğimiz olay, işte psikolojik dayanıklılık, e, kısmen genetik bir şey ama özünde e, özellikle sıfır sekiz yaş arası öğrenilmesi gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani yere düştüğümde e, e, kalkabilme, e, o yenilgiyi, o düşüşü zafere ve bir kazanca dönüştürebilme becerisi örneğin.
Evet.
İşte depremden sağlıklı bir şekilde çıkma becerisi.
Hı hı.
Örneğin bunu okul öncesinde hiç göremeyiz. Yani çünkü çok fazla suni bir yapılanma, siz biraz önce dediniz ya, e, okul öncesi aslında prova yeri.
Evet, evet. Hı hı.
Yani okul öncesi gerçekten e, çocuklar açısından özellikle insan ilişkilerini anlama, toplumun genel kurallarını anlama, e, toplum içinde benliğini koruyabilme ama aynı zamanda toplumun bir parçası olabilmek için muazzam bir, e, bir de öğretmenin e, kontrolü demeyeyim de öğretmenin desteğiyle öğrenebileceği bir şey.
Desteği. Evet.
Yani özünde bu olmalı.
Kesinlikle.
Ondan dolayı yani bizim çocuklara vereceğimiz bana göre en büyük zarar e, çocukları bireysel bir, bir birey, yani e, kimliği olan, kişiliği olan, e, ne bileyim e, duyguları olan, e, üzüntüsü olan, sevinci olan, korkusu olan bir birey olarak görmememiz ve bütün biraz önce örneğini verdiğim gibi bütün çocuklara aynı muamele yapmamız.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi belki şimdi biraz fazla şey olacak ama e, mesela okul öncesine bakıyorsunuz. Bütün çocukların önünde aynı aktivite. Bütün çocuklar aynı, aynı anda oturup aynı anda kalkmak zorundalar. E, yemekhaneye, tırnak içinde yemekhaneye gidiyorlar. Hepsinin önünde tabldot, hepsinin önünde aynı miktarda yemek.
Evet.
Hepsi aynı anda oturuyorlar, aynı anda yiyorlar. Mümkünse konuşmamaları istiyorlar, sohbet etmemelerini istiyorlar.
Evet, evet.
Öğretmenin kontrolü altında sonra kalkıyorlar.
E, tuvaletin önünde tek sıra oluyorlar. Ellerini yıkamak için, işte diğer ihtiyaçlarını gidermek için, hatta su içerken bile bazen bütün çocukları aynı anda su içiriyorlar.
Su içebilir miyim diyorlar, değil mi? Evet.
Yani şöyle bir nevi e, bireyselliği ortadan kaldırıp e, sivil bir topluma asker yetiştirme mantığı. Yani yanlış anlaşılmasın, ben e, askeri severim, ülkemizi koruyorlar, çok önemliler. Ama ben mesela gidip bir askere şey demem, sen bir bireysin, hakkını savun, e, komutana karşı çık demem. Neden demem? Çünkü o andan itibaren o asker görevini yapamaz. Ama e, askeri hayat, kışla hayatı önemli, başka bir şey. Sivil toplum başka bir şey. Sivil e, bir toplumda çocuk e, eleştirel olabilmeli, düşüncelerini ifade et, edebilmeli, e, öngörülü olabilmeli, e, şey birey olmasını koruyabilmeli.
Evet.
Aksi takdirde bir toplum gelişemez. Yani bunu birçok bunun birçok örnekleri var. E, o şekilde e, e, demokratik eğitimi vermeyen, özgür çocuk yetiştirmeyen e, bir toplum eninde sonunda e, şey olur, ekonomik olarak, siyasi olarak, kültürel olarak geriye doğru atılır. Yani şey e, kaybeder.
E, malum bu dönemde yaşadığımız ve gördüğümüz manzara sanıyorum tam da böyle.
Evet.
Evet hocam, e, sohbetinize doyum olmuyor. Gerçekten sizden öğrenecek daha çok bilgimiz var.
Estağfurullah.
E, şunu son olarak şunu sormak istiyorum. Uzun yıllardır Türkiye'de Alman okulu eğitim modelini uyguluyorsunuz. Birçok kuruma danışmanlık veriyorsunuz. Almanya'da uygulanan eğitim modelini Türkiye'ye uyarlarken ne gibi zorluklar yaşadınız veya e, nasıl bir yol izlediniz? Bundan da bahseder misiniz? Çünkü iki farklı kültür.
Tabii. Ee, iyi bir soru. Ee, sonuçta bir model, yani bir modelin bir özelliği var. Ee, realiteden soyut. E, fakat bir eğitim modeli, yani sonuçta e, insanoğlu olarak e, hepimizin genleri aynı. Yani genetik olarak e, Çinli, e, Çin'den mi geliyorsun, Almanya'dan mı, Sivas'tan mı fark etmiyor. Genetik olarak insanoğlu birbirine çok yakın olduğu için e, insanoğlunun da bir öğrenme metodu var.
Hı hı.
Genel geçerli. Şimdi Almanya diyoruz fakat oradan gelen eğitim modeli insan üzerinde genel olarak bir şey araştırmalar sonucu elde edilen bulgular, insanoğlu en iyi nasıl, hangi şekilde öğreniyor anlamında.
Hı hı.
Dolayısıyla bir model tırnak içinde bir genel geçerliliği var. Fakat Siz bu modeli çocuğun içinde yaşadığı gerçekliği ve realite ile bağdaş bir bağ kur, kuramazsanız o zaman bütün modellerin hiçbir değeri olmaz.
Evet.
Dolayısıyla yapılması gereken iki şey var. Ee, çok e, çağdaş bir model, çağımıza uyarlanmış bir eğitim modeli artı onun çocuğun e, hayatıyla birleştirebilmek. Bu ne anlama geliyor? Şimdi e, mesela bir İstanbul'u düşünün, metropol. Ancak e, bir caddeden e, mesela sağa e, döndüğünüz zaman çok farklı bir kültürle karşılaşabiliyorsunuz.
Evet.
E, iki yüz metre ileride çok farklı bir kültürle vesaire. Dolayısıyla yapılması gereken e, özellikle anaokulunun bulunduğu mahalle, bulunduğu ilçe, bulunduğu ildeki e, şey e, çocuk için avantajlar neler, dezavantajlar neler, bu şehir nasıl gelişiyor, e, bu şehrin içindeki pozitif kültürel ögeler neler ama negatifleri neler, e, sosyoekonomik yapısı nasıl, ailevi yapılar nasıl, çalışan aile sayısı ne kadar, e, çocuğun günlük hayatı nasıl geçiyor, çocuk ne kadar dışarı çıkıyor, parka gidiyor, e, sağlık durumları nasıl, ne gibi hastalıklar var o bölgede dikkat edilmesi gereken vesaire vesaire vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bunları araştırarak eğitim modeliyle birleştirebilirseniz o zaman anlam kazanır.
Evet.
Aksi takdirde anlam kazanmaz. Bir örnek vereyim. Mesela Körfez, Kocaeli. Ee, çocukların büyük bir bölümü astma hastalığı, nefes alma konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Bir şey daha ekleyeyim. O bölgede annenin sütünde plastik artıklarına e, rastlanmış.
Rastlanmış.
E, siz burada istediğiniz kadar güzel ama soyut bir model uygulayın, başarılı olamazsınız. Dolayısıyla e, çocukların bu içinde bulundurdukları, bulundukları durumu mutlaka göz önünde bulundurmak zorundasınız.
Evet. Evet.
Özellikle e, çevre kirliliği mesela e, çok önemli bir e, konu.
Hı hı. Değil mi? Bu anlamda çok bilinçli olması gerekiyor çocukların e, gelecek döneme hazırlanırken.
Tabii, tabii, tabii.
Aslında bir çocuğu yetiştirmek için bir köy gerekli sözünün tam karşılığı olsa gerek.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Evet hocam, gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Daha konuşacak çok konumuz var.
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Tekrar uygun olduğunuz bir zamanda sizi tekrar misafir etmek isteriz.
Seve seve.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, evet, bugünkü konuğumuz İskender Yıldırım, Alman Okulu kurucusu. Ee, bize misafir oldular. Kendisi güzel engin bilgilerini bizlerle paylaştılar. Ee, bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.